Ya selamünaleyküm arkadaşlar. Yemin ederim tablet beni delirtti. Kayıtı çekmiyor. Bir bası yap çekmiyor. Yok o gole ben girmiyorum. Yok bu bu bu. Yanlışlıkla maça girdim. dokuz kupa kazandım. Hmm, arkadaşlar bir şey demeyin yani. Kulübüme gelmek istiyorsanız Türkiye ya da gelemiyorsunuz. Yani benim sinirim bozuluyor. Oyundan üç kere girip çıktım. Deli etti ya. E, oyunun girmesi de bir saat. Kendinize.
One pound your shovel, two pound your pan. Every day I'm shoveling.
Arkadaşlar ki Mo'yu yirmi röberte çıkartıyorum. Part bir haberim olsun. De şu anlık sana da ananı boş etti.
I'm no sewer rat.
Böyle daha az bak böyle.
I know all your secrets. You want some?
Asina si japeli. Dun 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 dun.
Me off.
Al, al bunları. Hakkımı isterim. Bu maçta sike var. Sorulmuşa başlasın. Değil mi arkadaşlar?
Rat-a-tat-tat.
Bu atladı ya yeminle.
Dig, dodge, and destroy.
Bu ne işe yarıyor şu aksa? Onu öldürecek lan. Yeminle bu kadar güçlü müydü ya bu? Uy. Gel lan öcümü alacağım. İt kurusu. Dayı bak sen benim sabrımı mı sanıyorsun? Zaten video... Zaten video on dört dakikada çekebiliyorum. Sırrını olmuyor. Sen sırrını ver ne olmuyorsa şimdi beynimi yaktı.
Every day I'm shoveling.
E, evet. On rübeti bırakarım bence. Yani bin üç yüz dakika ya bin, bin üç yüz saniye sonra video biter. elli de olabilir. elli dediğim yani.
Dig, dodge, and destroy.
Ay şöyle bin üç yüz ellide bitebilir.
Every day I'm shoveling.
elli, ellide abone olarak Kutular da açıldı anelle.
You want some?
Ya nasıl ıskalıyor? Ben? <clears throat> Bu beni hızlandırıyor mu? Bu. Siktir lan. Bu beni ne hızlandırıyor? Tövbe. Videoda selamun aleyküm diyor. Az ağzımdan çıkıyor. Bu videoda artık. Dayı sen nereye atıyorsun? Beynin mi yandı?
One pound your shovel, two pound your pan.
Hadi hadi. Eee. Benim adım Gattar. Benim adım Gattar. Gucili dinlemeyi severim. En sevdiğim renk otuz.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Arkadaşlar bu kutu sizler için işte kutu varsa. Bu sürgenin mi sezonu? Arkadaşlar ben K Z'yi almam haberin olsun. İçin gel gel. Buna, bunu, bunların ikisi zaten baş, başlar. Bir de bunu al, almaya çalışırsan görünme ebimin yıkasını. Çok zor lan yeminle. Ben size o oyuna artık girmemeye başladım. Benim arkadaş çıktı mı ya? Hala çıkık. Hangi kulüpte? Arkadaş diyorum. Allah arkadaş.
Dig, dodge and destroy.
Arkadaşlar bir dur işi. Yemin ederim sizde önlem var. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Ben niye birdenbire Fatih okumaya başladım? Yemin ederim iyice beynim yanmaya başladı galiba benim. Uzaktan daha iyi mi vuruyor bu yoksa? Uzaktan sanki daha iyi. Tamam tamam yakından. Bismillah. Bismillah. Emzim ben özel gücüsünüz. Ee! Az da yükselteyim mi? E bu kadar yeter. Şimdi de gözleriniz gözlerinizi olur. Yemin ederim ben de konuşmayı unutuyorum ya. Ya. Sen benimle alt billur mu geçiyorsun? Tövbe tövbe tövbe.
Aynen ne olursun bu videoyu beğenin. <laughs> Dayı adam hepsini aldı. Tamam ben aldım. Ya git Allah'ını seversen. Allah oldu mu istedim? Hey!
You want some?
Bunu bunu ölüyordum.
King of the rats.
Ne komik olurdu oğlum ya neyse. Bu nereden doğuyor? Seni fabrikanı bulacağım. Buradan geldi. En son şöyle buradan geldi.
Every day I'm shoveling.
Burada ben. İçerisizler buradaymış. Kardeşim bak. Gel lan buraya bir eğer süreceğim belli, niye saklanıyorsun elli beş saat? Bir daha Allah. Bir daha Allah. Aksesuarımı harcayarak seni öldüreceğim lan. Açımız ne? Cappeli de dedirtiyor ya arkadaşım. Cappeli diyordu. Kuzenim Cappeli diyordu. Ona alıştık. Ya mega kutu daha iyi. Ha, arkadaşlar bir de haberim olsun bana gene çıktı. Bakın burada. Arkadaşlar bir de ben Mo'yu fullledim. Yani güzel oynarım diye bakın. Şurada on bir max. Arkadaşlar şu benim abim, bu da benim arkadaşım. Arkadaş, tam arkadaş denilmez de. Oynuyoruz bazenleri istese. Betimur gibi adım. Betimur. Evet evet. Ya üsttekiler ananızın. Tövbe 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 ya. Dın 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 ne oluyor? E beni mi do Dolma mı yiyorlar, ne yapıyorlar Allah bilir. Öl artık. Şerefsiz ya. Öleceğim belli niye? Zaten, zaten öleceksin. Şöyle. E, kaçayım diye yap. Vur. Adamsın. Uy. Şunun boyutuna bak ya. Uy. Gel. Aa lan. Tek attı adam.
Allah Allah. Bir de Primo'yu aldım, ben haberim olsun. Arkadaşlar ee, Mo'yu yirmi rübet yaptıktan sonra şey gene de yirmi rübet yapayım mı? He? Yorumlar yazın. Zaten ikinci bir şey yetenek ikinci izlemiyor. Ne yorumlar yazın dedim. Yani iki üç kişi izliyor. Onlar da vicdanını kullanırsa ay! Yemin ederim oluyordum. Ödüm böyle atıyordu bak. Kalbim böyle, böyle atıyordu. Benden ne değişti? Evet diye seç. Tamam abi. Sana kurban olsun. Öl lan artık. Yemin ederim ölmedi elli beş saat. Kesin burada bir tane piç görünmüş de. Uy. Gerizekalı. Lan nasıl yendi bu? Moda bir sıkıntı mı var lan? Nasıl yendi lan ben? Beni. Ma ondan sonra sen de götürüyorsun dadı dad dadı. Auzubillahi mineşşeytanirracim. Fatih okuyacaktan Euzubillahi mineşşeytanirracim dedim. Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim maliki yevmiddin. Her Fatih okuduğumda daha güzel oynuyorum. Ciddiyim. Bak bunda birinci olacağım. Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim maliki yevmiddin iyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn ihdinas sıratal müstakîm sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Çok kötü söyledim. Dalin amin. Bu kesin ka kabul olmadı. Eminim kabul olmadı. İkinci olacağım. Yarıda böldüm ben. Arkadaşlar kimlerin hocası bok gibi çok mu ödev veriyor? Hanginiz size karışıyor? Bana söyleyin, ben ona dalarım. Anasının. Bak doğa, doğa kabul olmamış. Öldüm bak. Gördünüz. Doğa kabul olmamış. Yani. Bu maçta sonra videoyu kapatırım ben. Annem istemez. Arkadaşlar şimdi izle. Kim osturdu lan? Söyleyin lan aranızda kim osturdu? Ben değil, haberim olsun.
Allahu Ekber. Lan! Kokuttun ya. Kim astırdı? Euzubillahimineşşeytanirracim. Hayır, ben ne yaptım? Ya beyinli. Videoyu, videoyu tam dürüst tamamlayamayız. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğeni ve abone olmayı sakınlıkla unutmayın. Hadi bay bay.